Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün HILLBILLY ELEGY filminin incelemesini yapacağız. Daha doğrusu ben kendimce fikirlerimi söyleyeceğim, değerlendirmelerimi yapacağım ve sonrasında da filme puan vereceğim. O zaman başlayalım. Film Ron Howard tarafından yönetilen bir kitap uyarlaması ve başrollerinde de Amy Adams, Gleen Close ve Gabriel Bass var. Normalde film genel olarak Gabriel Bass'in canlandırdığı J.D. Vance'in hayatı hakkındadır. Kitap da zaten onun üzerine dönüyor. Kentucky'de yaşayan, çok iyi bir yaşam sürmeyen, hem ailevi açıdan sürekli çatışmaların olduğu ve huzurlu bir yaşamın olmadığı, hem de maddi açıdan çok iyi bir durumda olmayan bir ailenin hayatı anlatılıyor. Bundan dolayı da işte Kentucky'den Yale'e giden, hukuk fakültesine giden bir gencin daha iyi bir hayat sürmek için, geleceğini daha güzel bir şekilde oluşturmak için bu çabası aslında anlatılıyor. Ama ne kadar bu çabayı sarf etse de sonuçta hani ailesini geride bırakamıyor ve sürekli hani ailesiyle ilgilenmek zorunda ve annesi de bir bağımlı olduğu için hani annesini her zaman yani kendisine güzel bir gelecek kursa da annesiyle uğraşması ona her zaman bir şekilde bir yük oluşturuyor ve ekstra bir sorumluluk ekliyor. Güzel bir çevrenin içine girmeye çalışsa da, güzel ortamların içerisinde bulunup güzel bir kariyer oluşturmaya çalışsa da annesiyle bir taraftan uğraşması onun önüne engeller oluşmasını sağlıyor. Aslında filmin beyazların fakirliğini yansıtması benim hoşuma gitti. Çünkü şöyle bir durum var. Film eleştirmenler tarafından kötü bir not almış ve ben filmi beğendim açıkçası ve hiç de sıkılmadım. Yani filmi izlerken çok da merak ettim. Sonrasında forumlarda ya da işte farklı farklı yerlerde yorumları okuduğum zaman, özellikle eleştirmenler için işte hani o puanlara falan baktığım zaman da gerçekten çok iyi puanlar ve çok iyi yorumlar olmaması beni şaşırtmıştı. İyi ki filmi izlemeden önce hani onlara bakmamışım. Yoksa belki de hani bir önyargı oluşup izlemeyebilirdim. Ayrıca filmde Amerika'nın bazı problemlerine de değiniliyor. Mesela hani paran olmadığı zaman senin sağlığın bizim umrumuzda değil gibi. Çünkü maddi durumları iyi olmadığı için sağlık açısından da birçok sıkıntıyla karşılaşıyorlar. Amy Adams gerçekten de filmde çok rahatsız edici bir karakteri canlandırıyor. İlk başta onu sevemiyorsun ama genel anlamda onun yaşadıklarına baktığın zaman, onun açısından baktığın zaman Yani aslında çok da haksız bulmuyorsun. Evet, hani madde bağımlılığı çok da takdir edilebilecek bir şey değil yani. Her ne olursa olsun insan buna yönelmemeli ama yine de genel anlamda onun yaşadıklarına baktığında aslında yaşadıkları buna sürüklüyor kadını ve bir de Amy Adams'ın böyle hani çok iyi bir oyunculuk sergilediği için nefret edemiyorsun yani. Ben açıkçası ne kadar itici bir karakter olsa da, bıktırıcı bir karakter olsa da ben nefret etmemiştim. Hatta üzülmüştüm diyebilirim. Yani genel anlamda çok böyle insanı empati kurmaya yönlendiren bir film. Hem Gabriel Bass'ın canlandırdığı J.D. Vance karakteri için, çünkü onun yaşadığı, hani ben bu adamın yerinde olsam ve benim böyle bir ailem olsa ne yapardım? Bir yandan güzel bir gelecek kurmak istiyorum. Bir yandan ama böyle bir aile var ve ben bundan kurtulamıyorum. Yani kurtulamam çünkü aile her şey demek ki onların felsefesinde de aslında bu var. Her ne olursa olsun yani ailenden kurtulamazsın. Aileni bir arada tutmak zorundasın. Ona yardımcı olmak zorundasın. Diğer taraftan da yani Amy Adams'ın da yaşadığı şeyler var ve o da ailesinin içerisinde sürekli çocuklarıyla iletişim halinde, çocuklarından bir şekilde kurtulamıyor. Kurtulmak da istemiyor aslında, yani sürekli böyle onlardan bir şeyler talep etse de veya onların bir şeyleri yapması gerektiği zaman bundan memnun olmasa da yani bu etkileşim sürekli oluşuyor. Hani birbirlerinden kopamıyorlar. Ve Gabriel Bass'ın anneannesini oynayan ve gerçekten hani ona çok yakın bir insan, ailedeki en yakın kişi olarak görünen Gleen Close gerçekten de muhteşem bir şekilde görünüyor. Hem anneannesinin hem annesinin zaman içerisinde J.D. Vance karakterinin hayatını ve karakterini şekillendirmesi gerçekten de çok güzel olmuş. Çünkü yani kötü anlamda da bunu etkileyebilirdi. Ama iyi şekilde etkilemiş ve gerçekten güzel yerlere gitmiş. Zenginlerin olduğu ve zengin bir ortamın, kaliteli, çok kültürlü insanların olduğu yerlere gidebileceği şekilde yönlendirilmiş yaşadıkları. Ancak sürekli bu karakter değişimleri zaman içerisinde, çünkü anneannesinin de değişimleri oluyor. Hepsinin değişimi oluyor. Bütün karakterlerin değişimi oluyor aslında zaman içerisinde. Sadece J.D. Vance'in kız kardeşinde aslında pek bir değişim olmuyor. Tüm yaşadıklarına rağmen hep ailesine bağlı, ailesinden vazgeçmeyen ve ailesine bakan, o ortamdan kurtulamayan, o ortamdan biriyle evlenmiş ve hani bir abla olarak annesinin her türlü durumuna karşı o da aslında J.D. Vance gibi sürekli annesinin yanında olan bir karakter. J.D. Vance bazı durumlarda farklı bir yerde olduğu için hani sadece işte vurdum duymaz değil ama yine de hani biraz işte vazgeçebiliyor yani, ya da vazgeçemese bile hani erteliyor. Hani bununla işte şimdi uğraşamam. Farklı bir durumum var, farklı bir işim var deyip olaydan sıyrılabiliyor ama ablası öyle değil. Ablası her şekilde zaten aynı ortamda oldukları için, aynı mahallede oldukları için, Kentucky'de olduğu için hem annesi hem de kızı. O yüzden de sürekli iç içeler. İlk başta Amy Adams'a el uzatan kişi istese de istemese de abla oluyor ve bu hiç değişmiyor. O yüzden de ben açıkçası ablaya zaman zaman üzüldüm. Zaman zaman ne bileyim çok da sevdim yani. Hiçbir şekilde ailesini bırakmaması çok hoşuma gitti. Genel anlamda ailedeki kimsenin birbirini bırakmaması çok hoşuma gitti ama tek dediğim gibi itici bulduğum şey Amy Adams'ın bir türlü hiçbir şeyden memnun olmaması, bir türlü yani düzelmemesi, tam düzeleceği vakit tekrardan her şeyin başa dönmesi. Yani bu gerçekten beni biraz itici bir karakter olmasına inandırdı. Ama değişiyor dediğim gibi yani çünkü herkes farklı şeyler çıkartabilir. Çünkü empati kurmana yönlendiriyor bu film seni. Ben olsam ne yapardım? Bu şartlarda, bu durumlarda ne yapardım? İşin içerisinden nasıl sıyrılırdım? Tam anlamıyla bu aileden kopmaya mı çalışırdım? Hiçbir şekilde görüşmez miydim? Veya yine bunlar gibi sonuçta aile bir şekilde bir çözüm yolu bulmaya mı çalışırdım? Ha, bu soruları sorduruyor açıkçası. Ama tabii bu sadece hani kolay bir şekilde işin içerisinden çıkmanın yolu olmuyor. Amy Adams için söylüyorum yani hemen madde bağımlılığına yönelmek sonuçta büyük bir maddi bir sıkıntı söz konusu hayatlarında ve bu da çok büyük bir umutsuzluk yaratıyor. Evet, J.D. Vance'ı çok takdir etmiştim. Yaşadıkları onu güzel, başarılı ve sağlam karakterli bir insan haline getirmiş.
Ablasını gerçekten sorumluluk sahibi, evli, çocuklu, güzel bir işte, yani güzel bir hayat olmasa da hani orta direk böyle düzenli bir hayat yaşayan bir kadın haline getirmiş. Ama Amy Adams'ı da hani bunların üstesinden gelemediği için, onlar kadar güçlü kalamadığı için, çok, çok büyük bir depresyona girdiği için de buraya yönlendirmiş. O yüzden de ne kadar onlar hani bir şeyleri yapabilmiş olsa da onun yapamaması beni ondan nefret ettirmedi. Bunda Amy Adams'ın tabii oyunculuğunun büyük bir hani payı da var. Amy Adams'ı çok oyuncu olarak sevmem açıkçası. Bilmiyorum hani niyeyse çok böyle bayıldığım bir oyuncu değil. O yüzden hani Amy Adams hayranı olduğum için çok övmüyorum, böyle bir itici karakteri oynadığı halde hani seviyorum falan değil. Aksine pek sevmediğim bir oyuncu ama yani başarılı bir oyuncu olduğu zaten hani önceki filmlerinden belli. Gerçekten başarısını defalarca kanıtlamış bir oyuncu olduğu için de hani bu filmde de oynadığı karakterin hakkını veriyor ve diyorsun ki evet yani kadın yapıyor bu işi diyorsunuz. Ben gerçekten de çok etkilendim. Onun inandırıcılığı ve bende yarattığı etki gerçekten çok hoşuma gitti. Filme neden kötü puan vermişler onu hiç anlamadım. İnsanı çok sıkan bir film değil, onu söylemeye çalışıyorum. Yoksulluk tema olarak alınsa bile. O yüzden de ben aslında her yönüyle çok beğendim filmi. Hem konusu açısından hem oyuncular açısından hem de hikayenin işlenişi açısından hiç sıkılmadan izledim. Sonunu da çok beğendim, başını da çok beğendim. Toparlarsak ben bu filmin herkesin empati yapmasını sağlayan ve farklı farklı fikirler çıkarabilmesine yol açan bir film olduğunu düşünüyorum ve kimsenin de sıkılacağını düşünmüyorum. Yani en azından ben gerçekten çok beğendim. Keyifli bir vakit geçirebileceğiniz, ailenizle izleyebileceğiniz veya arkadaşlarınızla güzel bir film. Tüm bunları ele alarak benim bu filme puanım 10 üzerinden 7 olacak. Evet arkadaşlar, bu videomda Ron Howard tarafından yönetilen Hillbilly Elegy filminin değerlendirmesini yaptım. Bu ve benzeri videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.